Jandarma Personel Binbaşı Selim Umak. Sayın Valim, Komutanım.
Bak! Yürü adım. Marş! Al! Şehit bırak! Selam! Dur! Bak! Sağ, sola, dön! Duruş! Yerlerinize! Marş marş! Geriye!
Saygı duruşu.
Görev birlikleri! Sas duruş!
Şehit Jandarma Uzman Çavuş Nurettin Yaşar'ın özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Nurettin Yaşar 27 Ağustos 1998 tarihinde Adana ili Kozan ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Adana ili Kozan ilçesinde tamamlamıştır. 2021 yılında Kastamonu Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda eğitimini tamamlayan Jandarma Uzman Çavuş rütbesi ile 9 Kasım 2021 tarihinde Bursa İl Jandarma Komutanlığı'nda göreve başladı.
Açmış olduğu kucağa koşar adımlarla gidiyor. Akif'in ifadesiyle ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber diyerek müjdesini vermiş olduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o müjdeyi verdi ki şehitler ki cennet kuşlarının kanatları üzerinde cennette gezmektedirler müjdesini verdi. Nurettin'imiz cennete uçtu. Ya Rabbi şehadetini kabul eyle ya Rabbi. Bizler hüzün içerisindeyiz. Onu gözyaşları içerisinde uğurluyoruz. Ancak şehitlik mertebesine ulaştığı için Ya Rabbi kendisini hayırlı dua ile uğurluyoruz. Geride bırakmış olduğu ailesine, yakınlarına, sevenlerine, silahlı kuvvetler camiamıza ve bütün, bütün milletimize başsağlığı diliyoruz. Sabırlar ihsan eyle Ya Rabbi. Sabırlar ihsan eyle Ya Rabbi. Sabırlar ihsan eyle Ya Rabbi. Sabrımızın karşılığını bütün sevdiklerimizle cennetinde buluşmayı nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ülkemizi, milletimizi her türlü sıkıntıdan, tehlikelerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Evladımız ki şehidimizin emanetidir. İnşallah bundan sonraki zamanda her birimizin evladıdır. Ya Rabbi, o evladımıza da hayırlı ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Hayırlı ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Sabırlar ihsan eyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şehidimizin nakil aracına konulması ve şehidimizin birliğinden uğurlanması.
Marş!